Merhaba arkadaşlar, hepinizi YouTube kanalımda hoş gördük. Bu videomu da önceki videolarım gibi beğenip like atıp yorum yazacağınızı umuyorum. Sizler için ünlü oyuncularımız Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çiftlerinden yepyeni kareler aktarmaktayım. Ünlü oyuncularımızın aşk dolu fotoğraflarını, oğulları Karahan'la olan fotoğraflarını sizler için video şeklinde sunuyorum. Lütfen emeğe saygı olarak kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın. Umarım videoyu sonuna kadar izlersiniz.